9 Eylül Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. 12. sınıfta zaten bir sınava hazırlık süreci oluyor. Benim arkadaşlarım bu sürece Haziran ayında başlarken ben Ekim ayında çalışmadan dönebilmiştim ve o şekilde başlayabilmiştim. Ama ben bunun farkındaydım çünkü biz 4 yıldır geliyoruz, ilk defa gelmiyoruz. Yazın çalışamayacağımın farkındaydım. O yüzden 11. sınıfta arkadaşlarımdan daha geride kalmamak için daha çok çalışıyordum. Onlar 5 saat çalışıyorsa ben 10 saat çalışmaya çalışıyorum. Çünkü onların yazın çalışabileceği benim çalışamayacağımın farkındaydım. 12. sınıfa Ekim ayında gittiğimde yine tekrar yine ben 11. sınıfta çalışmama rağmen orada ben bir çalışmamışım, bir bilgilerim geri gitmiş, bir tekrar etmem gerekiyor. Yani yine arkadaşlarımdan daha geride kalmışım. Yine iki katı çalışmam gerekiyordu. Ama yine bizim evdeki koşullarımız yine çok kötü. 7 kardeşli bir ailede yaşıyorum ben. Babaannem ve amcam da bizimle yaşıyor. 11 kişinin yaşadığı bir evde. Pandemi sürecine denk geldi benim sınava hazırlık sürecim. Ev sürekli çok gürültülüydü. Ya bunu yapabilmem için ya sabahlamam gerekiyordu ya da sabah saat 5'te kalkmam gerekiyordu. İki metodu da uyguluyordum. Bazı günler sabah 5'te kalkıp deneme çözmem gerektiğinde kalkıyordum. Bazı günler sabahlıyordum. O şekilde çalışmaya çalışıyordum. Şu an İzmir'de hukuk fakültesinde okuyorum. Biz çok kalabalık bir aileyiz. Bu şekilde geçinmemiz neredeyse imkansız. Babam sadece ben olsam harçlık gönderebilir ama benim dışında 6 tane kardeşim var. Hepsini okutması ve eğitmesi gerekiyor.
Tabii ki de yani harçlık gönderemiyor, zorlanıyor, gönderse de zorlanıyor. O yüzden benim yazın gelip buraya çalışmam gerekiyor. Harçlığımı benim kendim çıkarmam gerekiyor. Başka türlü çok böyle sıkışık bir duruma düşüyoruz. Yani şöyle, ben eğer hukuk fakültesini kazanmasaydım, yani eğitim anlamında kendime bir başarı elde etmeseydim, yani ailemle beraber sürekli buraya gelmeye devam edecektim. Yani bunun sonu yok çünkü sürekli ekonomi bu şekilde, bize bir yerden herhangi bir para gelmeyecek. Yani sürekli kendimiz çalışıp kendimiz kazanmamız gerekiyor. Benim bu raydan, yani bu yoldan, bu çalışmadan sıyrılabilmem için kendi yolumu kendim çizmem gerekiyordu. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam gerekiyordu. Yani çalışıp hukuk fakültesini kazanmam gerekiyordu. Bunu yapabilmem için çalışmam gerekiyordu. Bunun farkındaydım. Yani hedef koymuştum. Hukuk fakültesini kazanacağım. Hedefimi gerçekleştirdim. Tabii ki de çok mutluyum. Şu an gelip burada çalışıyorum. Çok zorlanıyorum. Ter döküyoruz. Sıcağın altında çalışıyoruz. Durmadan çalışıyoruz. Yani çok zorlanıyorum ama kimseye muhtaç olmamaktansa çalışmayı tercih ederiz. Burada ben hukuk fakültesini kazanarak başarıya ulaştım. Benim burada benim gibi başarıya ulaşan arkadaşlarım var. Mesela İlknur o LGS sınavında Türkiye ikincisi oldu. Çok zor koşullarda oluyoruz. Maddi açıdan çok zorlanıyoruz. Buraya gelip çalışmamıza rağmen bazen yetmiyor. Çünkü gerçekten ailelerimiz çok kalabalık. 7 kardeşli, 6 kardeşli, 8 kardeşli aileleriz biz burada. Devlet büyüklerimizin bize bu konuda bir maddi destekte bulunmasını bizi çok mutlu eder, çok sevindirir. Umarım sesimizi duyururuz, bize yardımcı olurlar.
Giremedi, giremedi. Giremedi.